Merhaba millet. En sevdiğiniz Asgardlı olarak evren çapındaki savaşlarda ve kişisel mücadelelerde e, bana iyi hizmet eden bazı altın öğütleri paylaşmak için buradayım. Öncelikle benzersizliğinizi kucaklayın. Tıpkı sadece benim kaldırabileceğim çekici Mjolnir gibi, her birinizin dünyaya sunabileceği sadece size özgü bir şey var. Tuhaflıklarınızdan ve niteliklerinizden çekinmeyin. Onlar seni sen yapan şeyler. İkincisi, takım çalışmasının değerini unutmayın. Bir tanrı bile müttefiklere ihtiyaç duyar. Arkadaşlarım, yenilmezler. Bana birlikteyken ayrı olduğumuzdan daha güçlü olduğumuzu öğretti. Göreviniz ne olursa olsun yardım istemekten ve işbirliği yapmaktan korkmayın. Üçüncüsü, değerlerinize sadık kalın. Zorluklarla karşılaştığınızda, ister yaramaz bir kardeş isterse zorlu bir düşman olsun, inandığınız şeylere bağlı kalmak çok önemlidir. Dürüstlük, sizi en karanlık fırtınalarda yönlendirecek bir özelliktir. Son olarak, mizah anlayışınızı koruyun. Hayat sürprizlerle doludur ve hepsi hoş değildir. İyi bir kahkaha, hayatın zorluklarına karşı en iyi kalkanınız olabilir. İnanın bana, biraz mizah, morali yüksek ve bağları güçlü tutmak için uzun bir yol kat eder. Benden size tavsiye, gök gürültüsü tanrısı Thor, benzersizliğinizi koruyun, ekibinize değer verin, inançlarınıza sadık kalın ve gülmeyi asla unutmayın. Bu ilkelere uyun, kahramanca bir yaşama giden yoldasınız. İzlediğiniz için teşekkürler ve unutmayın, dünya her şekil ve boyutta kahramanlara ihtiyaç duyar. Bu sen olabilir misin? Çabalamaya devam et ve belki, sadece belki, bir gün seni savaş alanında görürüm. Şerefe!